Ve hepimiz
Arkadaşlar ben... Tamam yeter.
Hadi başladık.
And his name is John C.
Neredesiniz lan? Kaybettim sizi.
Domuz avlıyorum bir sürü.
Abi bana
Soykırım yapıyorum.
Domuzları bırak.
aynen
Ben soykırım yaptım.
Onları tüfekle vuracağım.
Tüm domuzları öldürüyorum ben.
domuzlar.
Oğlum öldürme de çiftleştiririz lan.
Artık çok geç, soykırım yaptım bile.
Onlara tantuni filtron yaptırırız. Tamam mı Yusuf?
Eray kazma mazma yapmış.
Tabii oğlum ben gelişiyorum. Siz daha oynayın.
Yemek yiyeceğim. Zorluğu ne yaptıysan artık.
Yo kolay lan cidden, o kadar acıkmadım.
Kolay yaptım lan.
O kadar koştum, çok acıkmadım yani.
Hatta bebek modu yaptım Yusuf.
Ben 2 saattir domuz avladığım için herhalde çok acıktım.
Tabii domuz avlamak yorucudur.
<laughs>
2 saattir şeyle elimde tohum var, tohumla domuz avlıyorum.
Helal lan sana.
Avladığımdan biliyorum yani.
Domuzları tohumla kandırıp sonra öldürüyor. Tam bir şerefsiz.
Şerefsiz.
Yo, ben direkt tohumla dalıyorum. Öl lan artık.
Seni <laughs> Show Haber'e şikayet edeceğim.
Yo, bu bölümde ne yapacaksın? Ev mi yapacaksın?
Gelişine girdim. Küçük bir YouTuber evi, öbür bölüm villa yapacağız Eray. Nasıl fikir?
Allah Allah. Kimle yapacağım bileği?
Hadi. Sen. Ben izleyeceğim nasıl yapar.
Hadi lan orada.
<laughs> Benim villa yapamayacağım burada herkes biliyor abi bak.
Hadi lan orada.
Ya bak o kadar noob'um ki küçükleri ya görürsünüz videoda ya.
Dostlukla alakası yok ki oğlum. Bu oyunu sen benden daha önce oynamaya başladın.
Evet.
Sadece benim mimarim iyi. Yani mimarım ben.
Bana et verin, domuz eti olmasın Allah'ım.
Ha, elhamdülillah Müslümanız diyorsun ha.
Bende 33 tane pişmemiş domuz eti var.
Onun
Namusa.
Çiğ çiğ yiyorum.
şerefsiz. Yusuf sana kömür vereyim, onları pişirelim, birlikte yiyelim.
Tamam. Dur ben şimdi madene gideceğim zaten.
TP yok mu lan bu oyunda?
Birlikte geliyorum yanına.
TP, Eray yetki versene, TP atayım.
TP var ama yasak.
Eray ver yetki ver.
Yasak.
TP kullanacağım sadece. Ha buradaymışsın lan zaten.
Arkadaşlar videoda bakın görüyorsunuz değil mi? Game moda girecek herhalde.
Kestik buraları. <laughs> Hadi bakayım, benim elimde değil mi?
Hayır.
Aga ölüyorum açlıktan ya.
39 tane soykırım yaptım. Az önce 20-30 tane domuz vardı ya, hepsi yok. Artık hiçbiri yok.
Ver ver. Et ver ama. Sıçarım domuzunu. Aha. Aa bir sürü koyun. Koyun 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 koyun.
Allah!
Oynayın yok burada, yapmayın.
Nerede lan?
Gidemiyorum ki, öleceğim ben oraya gidesiye kadar. <laughs>
Ben senden daha hızlı gidiyorum.
Aynen.
Bende bir lag var.
Eray yarısını verirsin aga. Vallahi o kadar pişlik yapma ya. Vallahi çıkıp giderim.
Yatak yapacağız ya.
Tamam veririm, hepinize yatak yaparım.
Yatak yapacağız.
Ama bana şu an et lazım, yatak değil.
Bana da lazım. Geber lan. Domuzlar sen yemiyorsun zaten.
Ver lan artık
Öldüremiyorum.
Domuzları bana ver.
kodumun domuzu.
Domuzları ben yiyorum.
Ben de yerim.
Tamam ben yemiyorum.
Verin bana.
40 tane domuz etim var pişmemiş.
Adam ama.
Ben 3 tane yün alayım da gerisi sizin olsun.
Kanka bana öldürsene birazcık ya.
Birazcığını yedim. 8.
Öleceğim açlıktan yeminle.
Neredesiniz?
Bak.
Tamam, benim işim bitti. Allah'a
Aga şunu da
Siz
emanetsiniz.
öldür de et ver bana, et ver, et ver.
neredesiniz?
3 tane var, o da kendime.
Bugün video attığımı Discord'dan öğrendim. Unutmuşum.
<laughs> Ben gidiyorum aga ya. Sizden bir şey olmaz.
Asıl senden bir şey olmaz.
Açlıktan yürüyemiyorum. Ben de diyorum neden gitmiyor.
Öyle yürüyemez.
Öleceğim.
Oh, benim çiğ etlerim var. Yam yam gibi yiyorum hepsini.
Şunu da öldür.
Ve ben madeni kaybettim.
Şunu da öldür.
Sistem pis yani.
Şunu da geber. Geber lan.
Evet, herkes evini yapsın. Videonun sonunda herkesin evini TNT ile patlatayım.
Hayır. Kaç bölüm olacak bu seri?
0.
He?
Bu bölüm son. Final yapacağım.
Hayır.
Erken final.
30 bölüm olacak bu seri.
Hayır, ben arka sokaklar gibi 200 bölüm çekeceğim.
Oo, o zaman tamam.
Bambaşka <laughs> bir şey.
Şehir var arka sokaklarda.
Arka sokaklarda. <laughs> Olsun.
Timeset çekmek olsun mu?
Yoksa olmayacak zaten. Yatak yapmadık bir şey.
Bence de gebereceğiz yoksa.
<laughs> Aynen. Ben yatak yapıyorum, siz de yapın gençler. Hadi acıdım. Yusuf'un bir şeysi yok hala. <laughs> Yatak yapacak günü yok.
Yusuf hala domuz avlıyor. <laughs>
Salak.
Hayır, ben maden kazıyorum.
Videoyu bitiriyoruz. Yusuf arkada hala domuz avlıyor.
Baş.
Çekiyoruz ben arkadan.
Hadi acıdım size, time seçecektim. Sonuçta video benim. <laughs>
Ha, helal sana. Helal patron çalışıyor ha.
Ha, 10 lira verin lan, o kadar time set çektim onda. Onlar da RC alacağım. İlk bölümden savaşa girdim. Allah belanızı versin ya. 1.12'de hızlı vurmak.
Allah'ım.
Öl lan öl, ölmüyor ya. Bak.
Ben neden ölmedim aga?
Canavar avcısı.
Aga bir şey sorabilir miyim? Ben neden ölmedim?
Öl, kill çek hemen ölürsün. Ne istiyorsun? Ölmek mi istiyorsun?
Alo.
Ölmesin mi?
Ya bize ne abi, ölmediysen ölmedin, Allah Allah.
Öldüm mü?
Ölmedin.
Hayır.
Dibimde creeper patladı. Oyun gitti. Sonra bir daha doğdum.
Oğlum ben de kırdıklarım geri geliyor. Geri ışınlanıp duruyor Eray, ne oluyor?
Arkadaşlar ben ev yapmaya gidiyorum arkadaşlar.
Allah belanızı versin kuracağınız sonucu.
Evimi ben nereye yaptım? Bak spam point çekti şey. Bak.
Kim yaptı lan onu?
Tam ben buraya yapacağım.
Ölürsem burada doğmak için.
Hayır abi, spawn point çekmek yok.
Ben buraya yapacağım evimi.
TP atmak var sadece. Bir de yatak yapasıya kadar time set çekmek var. Onun için ben TP hakkımı hemen kullanıyorum.
Tamam. Birisi su kenarına ev yapıyor.
Evet ben.
<laughs> Uzaklardan onu izliyorum.
Yeter bu kadar. 4 blok yer. İşte bir yatak. Bir tane de chest koyarım.
Bayağı büyük yaptın ha.
Ne?
Eray nerede?
Beni aradığın yerde bulamazsan bil ki gözlerinin içindeyim.
<laughs> Seni sevdiğim yerdeyim.
Oldu mu?
Bakayım F5'le. Valla benim gözümün içinde çimen var gibi gözüküyor.
Yusuf tamam, köstü espri yapma. Gülüyor şu an. Aa. Aa.
Aa,
Aa. <laughs>
ben gidiyorum. Bye.
Benim evim bitti.
Goodbye my friend.
Kudurun.
Okay.
İlk evi ben yaptım.
<laughs> O Allah aşkına.
Çok kötü olmuş.
İbo'nun eve bak. Ben daha ev yapmaya başlamadım.
Ben başlayınca çok güzel yapacağım. Ondan başlamadım.
Hı?
Beton var mı burada?
Beton var.
İyi var.
Ama yapman lazım.
Asiktir açılmıyor.
Yaparız, no problem.
Planım uygulanmıyor. Yatak kırıl. Crafting tackle. Tackle bak. Hem de beleş. Bu ne lan?
Kesin benim koyduğum o.
Bilmiyorum aga. Beleşse alırım.
Her yere koydum ben.
Ben bir tane yaptım. Fakir gibi hep yanımda taşıyorum.
<laughs> Sizde oyun kasıyor mu?
Hı hı.
Oyun kasıyor mu sizde?
Kasıyor kasıyor.
Yani blok kırabiliyor musunuz?
Kırabiliyorum bak. Kırdığım blok bazen bir daha kırıyorum aynı şekilde. 50 kere yapıyorum bunu.
Allah Allah.
Fakirler artık time set çekmek yasaktır. Artık herkes anasını satayım, ben buraya açık unutmuşum. <laughs> Tam kolay çıkış burası da. Dur o zaman şöyle bir şey yapalım. Benim evin arka kapısı da var, hadi bakayım. Tek sizin mi eviniz güzel olacak? Yap şu
Günlerle
Benim evimin
yatakları.
başka bir şey yaparım.
altında deniz çıktı. İçinden bir tane de chest çıktı. Chest'ten de 7 tane elmas çıktı arkadaşlar.
Ya yalanını.
Yusuf, benimle birlikte yaşamak ister misin?
Olur. Benim tuzağı.
Ama bana diamond set getirmen lazım.
Ebe senin nikahı. <laughs> Kendime ev yaparım daha iyi.
<laughs> Adam haklı
O zaman iyi olmaz.
<laughs> Diamond buldum da set yapmak kaldı.
herhalde.
Set yaptım da sana vermek kaldı.
Haklı.
<laughs>
Bayağı haklı konuştu.
Eray! Eray neredesin? Eray artık şapkan var bak.
Evimi evet, siyah boyamış.
Hem de siyah boyadın.
Yusuf gel göster.
Sırf onun için uğraştın değil mi?
Yusuf şapka yaptı diye başlık atayım.
<laughs> Tamam hadi.
<laughs>
Minecraft Survival ama Yusuf siyah şapka yaptı.
Bak göster. Oo, bana versen bir tur.
Al.
He. Kiko gibi alacağım vermeyeceğim yani değil mi?
Al sende kalsın, attım.
Aha beleş siyah şapkam oldu.
Minecraft ama Yusuf siyah şapkasını bana verdi.
Sizce en güzel ev kimin olacak? İyi butonumdan oylayın.
Yok o kadar gelişen.
İyi butonu kalktı oğlum YouTube'dan.
Niye?
Bilmiyorum.
Allah Allah.
Yorumlardan yazmayın.
Yorumlarda yazın. Bence en güzel ev olacak.
Oo! Oo!
Tabii benimkisi. Bir de seninkisi mi olacaktı şerefsiz?
Sıçtım ben.
Bak Yusuf sıçtı.
<laughs> Minecraft'ta mı 150 mob?
<laughs>
Yusuf'u.
Hamile bırakın.
100 kişiyle Minecraft ama herkes Yusuf'un moblar tarafından izliyor.
<laughs> Hayır, hayır. Eren söyledi daha iyi. <laughs> Sinir bozuldu. Allah'ım. Bütün moblar üstü.
Bu video ne zaman bitecek?
Seni hiç alakadar etmez.
Hızlandırırız oğlum. Ben daha ev yapamadım.
Of.
Şu evi yapalım. Bitireceğim.